Böyle atarsan vuruyorsun.
Evet,
Ne zaman böyle yaparsan yana gidiyor.
Tamam uyar beni ya. Tamam.
Omuzunu, omuzunu ver masaya o zaman.
Ay çok artistsin ya. Vallahi çok artistsin oğlum ya.
Evet, artist olacağım buradan çıkınca.
Belli, zor olursun zor.
Hollywood'a kadar yolum var değil mi?
Zor.
He?
Zor.
Oyun verdiğinde hiç böyle değilsin ama. Vallahi yapma.
Ne?
Yapma bari.
Ne oldu ya?
Bir de oyun verirken halini de biliyorum seni.
Neden sinirlendiğini biliyorsun Yunus Emre.
Oldum kaç gündür Yaman orada. Konuşma yani.
Ben boş Çok boş yapıyorsun.
Yaman sakin sakin. Ya çıkacaksın akşam seni yazacaklar zaten, ne anlatıyorsun?
Yazsınlar, vereceğim sizi. Yazsınlar.
Nasıl hangi tondan istiyorsan o tondan veririm Emre sana, hiç sıkıntı yok.
Bendeki menü daha güzel ama. Tadına doyamayacaksın.
Sendeki menü boş sendeki.
Bendeki menü daha güzel.
Ben böyle tatlı tatlı canım kardeşim tatlı tatlı oynarız diyordum.
Tadına doyamayacaksın. Sabret bak.
Senin tonun buysa ben o tonu çok iyi veririm Bekle vereceğim.
Çok tatlı oynarız.
Arada kalmak çok zor lan. Dönün.
Çok tatlı.